Merhaba değerli Casio kullanıcıları. ProTrek PRW-35 model saatimizin genel özellikleri ve saat ayarı ile ilgili sizi bilgilendirmek istiyoruz. Saatimiz silikon kayış ve dayanıklı plastik kasadan oluşmakta. Kasanın hemen üstünde sabit duran metal bir bezele sahip. Sol tarafta 2 buton, sağ tarafta 3 buton ve kasanın ön tarafında bir buton olmak üzere toplamda 6 adet butonu bulunmakta. Sol tarafta mod butonu, adjust butonu, sağ tarafta ise pusula, barometre ve altimetre butonu bulunuyor. Hemen kasanın önünde de ışık butonu mevcut. Gördüğünüz gibi. Saatimiz güneş enerjili ve radyo kontrollü bir saat. Ayrıca pusula, altimetre, barometre, termometre gibi çoklu sensör özelliğine sahip. Ve 10 bar 100 metre su geçirmez bir saat. Burada radyo kontrolü ile ilgili size bir bilgi vermek istiyorum. Radyo kontrolü ülkemizde henüz kullanılmıyor. Avrupa'nın bazı ülkelerinde radyo kontrolü kullanılabiliyor ama henüz bizim ülkemizde aktif değil. Bunu bilmeniz gerekmektedir. Saatimizin saatini ayarlamak için saat modunda olmamız gerekmekte. Saat moduna gelmek için sol altta bulunan mod tuşuyla time'a geliyorum. Time'a geldikten sonra sol üstte bulunan Adjust butonuna basılı tutuyorum. Ve ötüp saat ayara girince bizden ilk önce bulunduğumuz bölgenin şehrini istiyor. Biz Türkiye'de olduğumuz için Atina şehrini seçmemiz gerekmekte. Burada sağ alttaki altimetre butonunu kullanarak ATH'yi buluyorum. Evet, ATH'yi bulduktan sonra sol altta bulunan mod tuşuyla devam ediyorum ve bize burada şu anda DST ayarını soruyor. Yani yaz saati ayarını sormakta. Bizim ülkemizde yaz saati sürekli açık konumda olduğu için burada DST'yi açık bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yani 10 konumuna getirmemiz gerekiyor. Eğer bu off olursa sağ alttaki altimetre butonuyla bunu 10 yapıp ayarlamaya mod tuşuyla, sol alttaki mod tuşuyla devam ediyorum. Bizden şimdi 24 saat 12 saat ayarını soruyor. Burada isteğe bağlı, ister 12 saat ister 24 saat üzerinden saati ayarlayabilirsiniz. Ben 24 saat üzerinden seçiyorum ve mod tuşuyla, sol altta bulunan mod tuşuyla ayara devam ediyorum. Şimdi bizden Saniyeyi ayarlamamızı istiyor. Saniyeyi geçiyorum mod tuşuyla. Saate geldi. Saatimizi ayarlamak için sağ tarafta bulunan pusula ve altimetre butonunu kullanıyorum. Evet. Ayarladıktan sonra mod tuşuyla ayarlamaya devam ediyorum ve dakikaya geçiyor. Dakikayı da aynı şekilde pusula ve altimetre butonuyla ayarlayıp ileri ya da geri yönde ayarlayıp mod tuşuyla ayarlamaya devam ediyorum. Şimdi yıla geçti. Yılı da aynı şekilde pusula ve altimetre butonlarıyla ayarlayıp mod tuşuyla devam ediyorum. Evet, şu anda ay ayarına geçti. Yine pusula ve altimetre butonuyla ayı ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra mod tuşuyla devam ediyorum. Güne geçiyor. Günü de aynı şekilde pusula ve altimetre butonlarıyla ayarlıyorum. Evet. Ayarladıktan sonra günü de ayarladıktan sonra saatimizin ayarını bitiriyorum. Ayara girdiğimiz sol üstte bulunan Adjust butonuna iki kere basarak ayardan çıkıyorum ve saatimizin ayarını yapmış oluyorum. Saatimizin genel özellikleri ve saat ayarı bu şekilde.